Balyoz davasında cezası onanan isimlerden biri de MHP milletvekili Engin Alan. Mecliste gözler şimdi Engin Alan'a çevrildi. İç tüzüğe göre Engin Alan'ın milletvekilliği önümüzdeki günlerde düşecek.
Arkadaşlar sonra arada konuşuruz.
Bu bir intikam davası değil, bu bir hukuk davasıdır.
Türk demokrasi tarihi açısından aslında bir ilktir.
Balyoz davasında cezalara çıkan onay mecliste de yankı buldu.
Yargıtay'ın kararı kesinleşmiş anlamına gelir. Bugün artık balyoz kararı kesinleşmiş bir davadır.
Cezası kesinleşen isimlerden biri de MHP'nin tutuklu milletvekili Engin Alan'dı. Meclis şimdi Engin Alan'ın durumunu tartışıyor.
Halkın iradesiyle seçilmiş olan milletvekillerinin mecliste olması gerektiğini, yasama görevlerini yerine getirmeleri gerektiğini ifade etmiştik.
Gerekçeli kararı önce bir görmek gerekiyor. Gerekçeli karardan sonra milletvekilliğinin düşürülmesine dair fezlekenin meclise sunulması gerekiyor. Bu da aşağı yukarı bir 4-5 aylık bir zaman alır.
Milletvekillerine göre Yargıtay son sözü söyledi. Temyiz duruşmasına çıkan karar onlara göre kesin sonuç. Yani bundan sonra yapılan itirazlar da sonucu değiştirmeyecek.
Bir yılı aşan bir mahkumiyetin genel kurulda okunmasıyla zaten düşüyor.
Gözler şimdi Engin Alan'ın milletvekilliğinin devamı için izlenecek yöntemde. Meclisin anayasası olan iç tüzük mahkumiyet kararı kesinleşenlerin vekilliği düşer diyor. MHP'li Alan balyoz davasında mahkum oldu. Artık sadece Engin Alan'ın vekilliğini düşürecek fezleke bekleniyor.
Gerekçeli karar okunduğu zaman o kararın buraya getirilmesi gerekir diye düşünüyorum.
İtiraz edebilir. Hiçbir mahkeme kendi verdiği kararı değiştirmez.
O fezleke önümüzdeki aylarda Adalet Bakanlığı eliyle meclise ulaşacak. Meclis Başkanı'nın fezlekenin işleme konulmasını erteleme yetkisi de bulunuyor.
Balyoz davasında